380 yüksek voltajdan dolayı yanan Wacker kutu. Bizim takacağımız kutu. Şu anda 220 testi yapıyoruz. Evet Yusuf Usta. Şişemiz çalışıyor. Ölçü aletimi proplara bir dokun. 215 volttayız. Kapatalım. Şimdi 380'e bağlayalım. İlk önce 380'i bir şartelini kapat. Hayır, hayır, hemen proplardan bağla. 382 fazına verdik. Şu anda enerji var. Direkt hataya geçiyor 380'den sonra. Gördüğünüz gibi faaliyet yok. Çekelim 380'den. 220'ye takalım tekrar. 220'ye taktığımızda aynen kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. 380'e tekrar bağladım. Voltaj okuması yapalım. Takalım. Proplarla 380 ölçer misiniz? 384 volt. Şarteli de tekrar açıyorum. 380 geldiğinde hiçbir şekilde cihazımız devreye girmez.